Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle düdüklüde pratik bir şekilde mısır nasıl haşlanır ayrıntılarıyla ve püf noktalarıyla birlikte anlatmaya çalışacağım. Öncelikle mısırlarımızı kabuklarından arındırdıktan sonra önemli bir püf noktası olan mısırımızın şu şekilde kabuğunun iç kısmı, dış kısmı kirli olabilir ama iç kısmı hiçbir şeye maruz kalmayan şu kısım. Bundan bu şekilde kopardım. İçerisinde püskülü varsa ayırdım, ayıkladım ve düdüklümün içerisine bunu koyuyorum. Bunu yapmamın nedeni koku ve hoş bir aroma elde ediyorum bu sayede arkadaşlar. Bu şekilde koydum. Üzerine soğuk suyumu ilave ediyorum. Suyum mısırların 1/4'ü kadar olsa yeterli gelecek. Suyu çok olursa tadı suyuna gidecektir. Buharda pişmesi bizim için önemli. Arkadaşlar mısırlarımızı ayıkladık. Bu şekilde iç kısımlarındaki kabuklarımızı koyduk. Suyunu ekledikten sonra kapağımızı kapattık. Eğer düdüklünüz benimki gibi fişler bir düdüklüyse şu şekilde altını yüksek seviyede açtıktan sonra bu düdüklü kısmından iki tane yükseldiğinde, yani düdüğü çıktığında 20 dakika yeterli olacaktır. Ama eski tip düdüklünüz varsa bu süre 35-40 dakikaya kadar çıkacaktır. Bu şekilde arkadaşlar piştikten sonra tekrar pişmiş halinde sizlerle paylaşacağım. Şimdilik kendinize iyi bakın. Arkadaşlar mısırımız pişti. Şu şekilde 20 dakika dediğim gibi yeterli oldu. Servis tabağıma alayım. Daha çok sıcak. Şu şekilde göstereyim, pişkinliğini dağılıyor. Tuzla servis edebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdiden yapacak olanlara afiyet olsun. Hoşça kalın.